Bu videomuzda sizleri bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun altıncı haftasına götürüyoruz. Dört büyüklerin oynadıkları maçların dışında kalan ve kanalımızda yayınlanmayan karşılaşmalara bir göz atacağız. İşte sırasıyla Ankaragücü Bursaspor, Samsunspor Gençler Birliği, Karabükspor Kocaelispor ve Gaziantepspor Çanakkale Dardanelspor maçlarının tüm detaylarına gidiyoruz.
Sürat dönüyorsun, haydi hop haydi. Yap çıkış, bravo. Hop haydi.
Oynamayan arkadaşlarımızın yerini dolduracak arkadaşlarımız var. Eğer ki normal oyunumuzu oynayıp şans da bizimle olursa bugün dilediğimiz üç puanla ayrılırız. Bunun için mücadele edeceğiz.
Oğlum köleyi çektim. Köle orada lan köle. Alo.
Valla maça çok iyi hazırlandık. üç puan için geldik buraya. Bundan başka bir şey düşünmüyoruz.
Ya zor maç olacak tabii yani Ankaragücü iyi takım. Hem kendi sahada oynuyor. Ama biz de üç puan almak istiyoruz. İnşallah başaracağız yani.
beş maçta üç beraberlik iki yenilgi alan on yedinci sıradaki Ankaragücü ile dördüncü sırada on puanla yer alan Bursaspor mücadelesinde Bursaspor ata Ankaragücü savunması fırsat vermiyor. Kaleci Adnan başarılı. Peşinden Mustafa'nın vuruşu, bu topta dışarı gidiyor. İlk yarı golsüz sona eriyor. İkinci yarı Baliç atakta ortaya çeviriyor. Kafa Murat'tan dışarı gidiyor. Bursaspor oyuna yavaş yavaş ağırlığını koymaya başlıyor. Yine Baliç, ayakları yerden kesiliyor. Ahmet Çakar free kick diyor. Baliç topun başında. Falsolu bir vuruş, Adnan başarılı. Tokatlıyor, korner. Tehlike devam ediyor. Seken top ve Turan içeri çeviriyor. Defans çıkarıyor. Gol kararı çıkıyor bu pozisyonda. İşte tekrar izliyoruz. Turan son dokunan.
Gol. Gol.
Kaleci Adnan da topun içeriden çevrildiğini kabul ediyor ve Ankaragücü yenilgiden kurtulmaya çalışıyor. Hasan Şaş, Gançev gibi bir kaleciyi böyle avlıyor. Durum bir bir oluyor karşılaşmanın elli altıncı dakikası. Gol ikinci yarıda oyuna giren Hasan Şaş'tan ve Ankaragücü şimdi galibiyet kovalıyor. Üst üste çalımlar, sert bir vuruş, bu top dışarı gitti. Bursaspor karşı atak veriyor. Geriye bırakılan top ve Adnan'ın koruduğu kalenin direğinin dibinden yine dışarı Ergün ortalıyor.
Hayatinin yerine oyuna giren Ergün sağ taraftan üst üste atak yapıyor kale ağzına. Hasan Şaş dönüyor. Selim eline çarpıyor. Hasan Şaş atağını sürdürüyor. Sonra da elle oynadı diye itiraz ediyor Ahmet Çakar'a. Bu kritik pozisyon tekrar ekranlarınıza geliyor. Bursaspor karşı kalede bir kafa, top filelere gidiyor. seksen üçüncü dakikada Murat. Golün sahibi Murat Bursaspor deplasmanda iki bir öne geçiyor. Ve Murat Mustafa golün sevincini yaşıyorlar. Ankaragücü beraberlik peşinde yeniden Gançev'in kalesinde büyük tehlike, sonuç getirmiyor. Son dakikalar büyük bir gayret var Ankaragücü'nden. Hasan Şaş ortaya çeviriyor. Kale ağzında bir kafa Ergün dışarı gidiyor. Ve karşılaşmayı Bursaspor kazanıyor.
Bursaspor Lig'in zirvesi için mücadele edecek futbolcularımız bunun bilincinde, e, üzerlerine düşeni yaptılar ve maçı kazandılar. Futbolcularıma çok teşekkür ediyorum. Yukarıdakilerin haberi olsun, biz geliyoruz.
Galip geldiğimiz için e, mutluyuz. Dört büyük takım biliyorsunuz bu hafta maçı kazandı. Onlar bir rayına oturmaya doğru e, yöneldiler. Bizim de hedefimiz var. Onları takip etmemiz lazım.
İleriki haftalarda inşallah bunları telafi etme yoluna gideceğiz ama yani bunların hepsi e, bizim için e, eksi hanemize yazılan eksi puanlar oluyor. Şurada bir an önce puanlar alıp rahatlamamız gerekirken biraz da kendi evimizdeki mağlubiyetler bizi sarstı.
İyi oynuyoruz ama içeride kazanamıyoruz. üç hafta biliyorsunuz hep beraber kaldık. İnşallah bugün telafisi vardır.
Umarım istediğimiz neticeyle buradan ayrılırız. Hem puan veya puanlar almak istiyoruz. İyi bir çıkışa geçmek istiyoruz. Umarız bu burada başlangıç olur.
Biz de çok iyi gitmiyoruz. Amacımız e, ekibim, e, rakibimiz ne kadar güçlü olursa olsun buradan puan çıkarmak.
Gençler Birliği'yle başlayan uyumun artacağını, çıkışın süreceğini zannediyorum. Ama centilmence ve dostça bir maç olmasını diliyorum. Hak eden de kazanmasını diliyorum.
Mücadele başlıyor. İlk atak ev sahibi Gaziantepspor'dan.
Mbonabukya'dan Prego. Prego vurabilir. Önünü boşalttı, vuruyor ve dışarı gitti top. Futbolda ilginç bir e, uygulama, değişik bir kural. Kaleci degaj yaparsa offside'de kalan futbolcu için ve bu arada bir gol tehlikesi ve penaltı. Ve penaltı. Bir an ayağını uzattı Prego'ya. Prego yerde kaldı ve penaltı çıkıyor karşılaşmanın son dakikasına girerken. Düdük çalındı, geliyor, geliyor ve Gaziantepspor bir sıfır önde, gol. Gol, Gaziantepspor bir sıfır öne geçiyor kırmızı siyahlılar. Tarık. Hüseyin kaptırdı. Hasan'a kaptırdı ve Hasan süratle geliyor. Serkan ortada. Sola uzun bir top ve yine Prego. Mbonabucya vuruyor, ikinci gol. İki siyahi oyuncu birbirlerine golü attı. Biri attırdı, diğeri attı. İşte biri Ruandalı Mbonabucya golü atan ve ilginç bir şov. Afrika ezgilerinden ve kaptırılan bu topla Prego atağı başlatıyor. Serkan offside'da atmadı, Prego kendi gidiyor. Prego kendi çıkardı topu. Gole gidiyor Prego ve dışarı vuruyor. Mükemmel bir atak. Orta sahadan aldı. Serkan'ın offside'da olduğunu görünce vermedi. İşte kendi son adamı da geçiyor. Engin açıyı kapatıyor ama vuruş bakın çok yakından dışarıya gidiyor. beş maçta bir galibiyet, üç beraberlik, bir yenilgisi var Çanakkale Dardanelspor'un ve ve gol pozisyonu. Ufuk ikinci yarıda girmişti. Mususi, Mususi yerde, penaltı kararı çıkıyor. Mususi yerde, penaltı kararı çıkıyor. Metin itiraz ediyor. Mapeza, Mapeza hayır diyor. Kadir Tozlu hayır diyor. Atışı tekrarlatacağım. Ve at diyor Namık Kemal Demiroğlu. Mapeza geliyor, iki bir oluyor. Çok sert bir vuruş ve iki bir. Eğlensi. Dördüncü hakem Kadir Tozlu oyun alanının dışına, tribüne yolladı. Abdülkadir atağa katılmıştı. Faul yaptı ve Abdülkadir kapıyor topu önünde. Kaleye bakıyor, çok sert, Engin mükemmel çıkardı. Şimdi Mapeza döndü. İbrahim kaleye vuruyor, çarptı, dışarı gidiyor. Mususi, Serkan araya giriyor. Mususi'nin önünü boşalttı ve Hasan'a çarpıyor top, korner. Bu arada korner kullanıldı ve beraberlik golü geliyor. Beraberlik golü geliyor. Prego, Prego, Prego ve bir frikik kararı çıkıyor.
Falsolu bir top dışarı gitti çok yakın mesafeden. Tekrar Mususi. Schubert yanında Mususi. Mususi kaleye vuruyor ve Metin uzandı. Mutlak bir golü önledi. Ve Namık Kemal Demiroğlu maçı bitiriyor. iki ikilik beraberlik var altıncı haftanın ilk maçında.
Biz Çanakkale Dardanelspor olarak deplasmanda bir puan almaktan dolayı mutluyuz. Dostça, kardeşçe bir maç oldu.
Sevinçliyiz deplasmanda puan aldığımız için. Bundan sonra tabii içeride kazanmamız gerekiyor. Artık içerideki maçlara konsantre olacağız ve oradan puanlarla ayrılacağız.
İlk yarıda yediğimiz iki gol bizim tabii biraz moralimizi bozdu. İkinci yarıya en az bir puanla çıktık tabii. Bunu da başardık. Mutluyuz yani puanı. Bundan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Et que je ne suis pas content.
Takımdan memnun değilim.
Quand on mène deux zéro, on ne peut plus se laisser remonter de cette façon-là.
Bir takım iki sıfır öndeyken maç iki iki olmamalı.
Demirçelik Karabükspor geçen yılki başarısının kupasını Başbakan Mesut Yılmaz'dan alıyor. Kupa moraliyle Demirçelik Karabükspor oyuna hızlı başlıyor. Rakip Kocaelispor. İlk ataklar ev sahibi takımdan geliyor. Erdoğan seken top. Tahir uzaklaştırıyor ve Kocaelispor ilk atağını geliştiriyor. Faruk hızla çıkıyor. Birden ortaya dönüyor Faruk. Ara pası Moşe gol pozisyonunda aşırıyor. Direkten geri geliyor top. Direkten geri geliyor. İlk tehlikeli atak Kocaelispor'dan. Ülkemizi Kupa Galipleri Kupası'nda Perşembe günü temsil edecek Kocaelispor bu maçın son provasını yapıyor ve şimdi Karabükspor atağı. Halilovic, Halilovic gol pozisyonuna geliyor. Sonra pasını veriyor ve son vuruş izlediğiniz gibi Erdoğan'dan dışarı gidiyor. Yine Faruk. Halilovic kapıyor. Halilovic önünü boşaltıyor. Şut pozisyonunda vuruşu dışarı gidiyor.
Kale ağzında tehlike, son vuran Erdoğan ve karşılaşmanın tek golü geliyor kırkıncı dakikada. İşte tekrar izliyoruz. Defansın havalandırdığı topu Erdoğan böyle tamamlıyor ve top filelere gidiyor. bir sıfır Karabükspor önde ve golün sevincini yaşıyor ligin yeni takımı. Kocaelispor beraberlik peşinde ve dışarı gidiyor bu vuruş. İlk yarının son düdüğü Alican Lakot'tan geliyor. İlk yarı kırkıncı dakikada Erdoğan'ın attığı golle Demirçelik Karabükspor'un bir sıfır üstünlüğüyle kapanıyor. Her hafta daha toparlanan Kocaelispor ikinci yarıda beraberlik peşinde. Uzun top kale ağzında, Şevki kapanıyor, top çok yakından direğe vurup geri geliyor. Ve Tahir uzaklaştırıyor. Kocaelispor yine atak. Bir hava topu daha kale ağzına, kaleci Şevki başarılı. Bir uzun top. Tehlike Kocaelispor kalesinde, top dışarıya gidiyor. Kocaelispor son dakikalarda baskılı, bir sıfır yenik durumdan kurtulmaya çalışıyor. Sedat ikinci sarı kartını görüyor ve kırmızıya dönüyor Sedat için kart ve Karabükspor artık on kişi. Sert vuruş, Şevki müsaade etmiyor. Kocaelispor üst üste ataklarla beraberlik peşinde, yine Şevki, sonra defans. Artık son ataklar, seyirci ayakta. Kocaelispor tüm hatlarıyla yükleniyor. Bir beraberlik koparmak için üst üste gelen hava topları, yine bir kafa vuruşu ama isabetsiz. Alican Lakot son düdüğünü çalıyor ve ev sahibi Demirçelik Karabükspor'un üç puan alan taraf olduğunu ilan ediyor.
Valla çok zor bir maç. Çünkü Kocaelispor Türkiye'nin en iyi takımlarından biri. Özellikle deplasmanda kontratakla kontratak dayalı futbol oynuyor. Ee, biz de fazla açılmadık. Ee, tedbirler, yeterli tedbirler aldık. Ee, iyi mücadele ettik. Mücadeleci maç oldu.
Gurur meseleleri var. Geçen haftadan kalma bir onur borçları var. Tahmin ediyorum bu hafta bu bugün bunu ödeyecekler yani.
Samsunspor bir baskı altında, bir antrenör değiştirdiler. Ee, çok zor maç olacak. Kendileri için de bizim için de.
Geçen sezonun başarılı iki takımı Samsunspor'la Gençlerbirliği bu sezon Samsunspor on ikinci, Gençlerbirliği dokuzuncu olarak mücadeleye başlıyorlar ve üst üste ev sahibi takım atakları geliyor. Hasan'ın koruduğu kalede tehlikeler büyük, top dışarı gidiyor. Ve Gençlerbirliği atağı. Taner içeriye dolduruyor. Allum, Christiansen yerde. Erol Ersoy devam diyor. Celil, Celil'in arapası, gol pozisyonu, Serkan yerde ve penaltı noktasını gösteriyor Erol Ersoy. Karşılaşmanın yirmi dördüncü dakikası. Hasan sarı kart görüyor. Sinan geliyor, takımını Samsunspor'u bir sıfır öne geçiren golü atıyor. Sinan golün sevincini yaşıyor. Biz de penaltıdan gerçekleşen golü bir kez daha izliyoruz. Bir başka atak, bu top direkten geri geliyor. Samsunspor ikinci gol peşinde. Kısa düşen geri pas, tehlike büyük, Hasan önlüyor. Metin Diyadin, çalımlar, kendi yarattığı pozisyonu kendi kullanıyor, top dışarıda. Gençlerbirliği atakları bu dakikalarda daha sık. Kale ağzına orta. Erkan içeriye bırakıyor. Christiansen dokunuyor ve durum bir bir oluyor. Christiansen'in ligdeki ikinci golü. İşte Gençler Birliği'nin beraberlik golü tekrar ekranlarınızda. Allum hiçbir şey yapamıyor. Gençlerbirliği atakları sıklaşıyor bu dakikalarda, top dışarı gidiyor. İlk yarı bir bir bitiyor. İkinci yarı. Uzun top ve Cenk'in vuruşunda top filelerde. İsmet'in pası Cenk tamamlıyor. Durum iki bir oluyor Samsunspor lehine elli altıncı dakika. Gençlerbirliği beraberlik kovalıyor. Christiansen offside pozisyonunda. Bayrak havada ve Pascal bu defa ikinci yarıda oyuna girmişti. Onun vuruşu da dışarıda. Ataklar karşılıklı. Serkan, Serkan vuruyor. Top direkten geri geliyor. Samsunspor için şanssız bir dakika. Metin Diyadin oyunu açıyor. Erkan çabuk ortalıyor kale ağzına. Rahat pozisyon, Ümit'in vuruşu direkten dışarı gidiyor. Yine Ümit büyük bir gayretle getiriyor topu. Bırakıyor bakın Mehmet'in önüne. Mehmet çaprazda gol pozisyonunda, vuruşu Allum'dan geri geliyor. Gençler Birliği'nin yoğun baskısı var. İlker'in vuruşu da dışarı gitti.
Ve sekseninci dakika uzun top. Bakın Hasan ayağının altından kaçırıyor ve Serdar için gol çok kolay. sekseninci dakikada Samsunspor kalesinde sayısız tehlike atlatan Samsunspor üç bir galip duruma yükseliyor. İşte Hasan'ın büyük hatası ve Serdar kafayla topu içeriye itiyor. Maçın son dakikaları Samsunspor yine karşı kale önünde, vuruş Hasan'da kalıyor. Yine Samsunspor hata, Engonge'nin ortası. Dönüp içeri vurmak istiyor Serdar ve kaleci Hasan başarılı. Erol Ersoy maçı bitiriyor. Samsunspor üç puan alan taraf.
Geçen hafta çok üzdüler bizi. Onlar da üzüldüler. Onurlarını kurtardılar. Hiçbir şey bitmiş değil. Yukarıya yarış devam ediyor. İnşallah daha iyisi olacak.
I think second half we played very good football.
Samsunspor maçı e, bizim için çok zorluydu.
We came under the pressure.
E, bazı hatalardan dolayı maçı kaybettik.
We created occasions, but uh, I think lucky thing.
E, ikinci yarı çok güzel futbol oynadık fakat e, maçı alamadık.